Merhaba arkadaşlar, bugün minik minik pizzalar yapıyoruz, hem de poğaça hamuruyla. Aslında pizza poğaça desek daha doğru olur. Hadi malzemelere geçelim. 5 su bardağı unu bir kabımızın içerisine alıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket mayayı ekleyip karıştırıyoruz. 1 su bardağı ılık sütün içerisinde 2 yemek kaşığı şekeri eritiyoruz. Bununla beraber toplam 2 su bardağı süt katıyoruz. Ardından 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 yumurtanın akını katıp yoğuruyoruz. Yumurtanın sarısını üzerine sürmek içinse ayırıyoruz. Hamur gördüğünüz gibi puf puf ve asla elime yapışmıyor. Hamurumuzun kabarması için streç filmle kapatıyoruz. Ben sıcak tutsun ve daha iyi kabarsın diye örtüyle de sarıyorum. Ardından 2 saat kadar kabarması için bekliyoruz. Ben bu tarifi yapmadan önce birçok tarife baktım. Hepsi 1 saat demiş. Ancak 1 saat bekleyerek gerçekten çok fazla kabarmıyor hamur. Ancak siz yine de 1 saat sonra kontrol edersiniz. Kabarmamışsa 1 saat kadar daha beklerseniz iyi olur. Sıra geldi sosunu yapmaya. 1 tatlı kaşığı domates veya biber salçası, 2 yemek kaşığı ketçap, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 yemek kaşığı yağ ve 2 yemek kaşığı su ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ardından pizza malzemelerimizi hazırlıyoruz. Bir miktar sucuğu küp küp doğrayıp kabımıza alıyoruz. Sosis ve domatesi de aynı şekilde küp küp doğruyoruz ve biraz kaşar rendeliyoruz.
Biberimizi de kesip zeytinlerimizi çekirdeklerinden ayıkladıktan sonra her şey hazır oluyor. Benim içerisine koymak için hazırladığım malzemeler bu şekilde. Domates, biber, sosis, sucuk, kaşar, zeytin ve mısır. Dilerseniz içerisine malzeme ekleyebilir veya çıkartabilirsiniz. Kabaran hamurumuzu top top yapıp yağlı kağıt serili fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Üzerini kapatıp bir 10 dakika kadar daha bekliyoruz. Bekledikten sonra hamurlarımızın üzerinde yuvarlak oluşturuyoruz. Bunu çay bardağı yardımı ile yapabilirsiniz ancak ellerinizle de bu işlemi halledebilirsiniz. Hamurumuzun kenarlarına ayırdığımız yumurta sarısını sürüp çatal yardımıyla ortalarına delikler açıyoruz ve sosumuzdan ortalarına bir miktar koyuyoruz. Son olarak malzemelerimizi üzerine yerleştiriyoruz. İstediğiniz malzemeyi kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
180 derece fırında alt üst fanlı bir şekilde poğaçalarımızın üzeri kızarasıya kadar pişiriyoruz. Bu pizza poğaçalar çay saatlerinize, günlerinize ve kahvaltılarınıza çok yakışacak. Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olur ve videomu beğenirseniz beni gerçekten mutlu edersiniz. Aynı zamanda kanalımda başka hangi yemekleri görmek isterseniz yorumlara yazarsanız sevinirim.